Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Er Rahmân Suresi 25 ile 50 ayet Bölüm 2. Bismillahirrahmanirrahim. 25. Öyleyken Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? 26. Yeryüzünde bulunan her canlı yok olacak. 27. Ancak azamet ve ikram sahibi Rabbinin zatı baki kalacak. 28. Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 29. Göklerde ve yerde bulunan herkes ondan ister. O, her an yaratma halindedir. 30. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 31. Ey insan ve cin! Sizin de hesabınızı ele alacağız. 32. Hal bu iken Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? 33. Ey cin ve insan toplulukları! Göklerin ve yerin çerçevesinden çıkıp gitmeye gücünüz yetiyorsa geçin. Ancak büyük bir güçle çıkıp gidebilirsiniz. 34. Öyleyse Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 35. İkisinde de akıp giden iki kaynak vardır. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.